Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir süredir e, video çekememiştim bazı e, durumlardan ötürü. Şimdi videolarımıza tekrardan başlıyoruz yavaş yavaş. Vakit buldukça videolarımı göndermeye başlayacağım. E, bu ders e, öncelikle şundan bahsedeyim. E, analitik dönüşümler kısmında e, vektörel olarak işlem yapacağımız daha kolay, en azından formül ezberlemeden, e, daha doğrusu bu yapıyı e, görerek e, daha kolay akılda tutabileceğiniz bir yöntem olacak dönme konusunda. En son dönmede kalmıştık. Bundan sonra bir noktaya göre dönme yapacağız. Şimdi şöyle bir e, bizim e, nasıl söyleyeyim bir e, matrisimiz var. Matris şimdi ne demek arkadaşlar? Matris e, şimdi sıralı ikili olabilir, sıralı üçlü olabilir. Bunların e, bu şekilde yani vektör olarak gösterilmesiyle e, karşımıza çıkıyor. Bunu şöyle basit dille şöyle anlatabilirim. Bir tablo gibidir bu. E, Excel kullanıyorsanız e, şöyle söyleyeyim. E, şöyle bir ekranda yapı var. Burada işte sayılar bir, iki, üç gibi sayılar. Burada A, B, C gibi sayılar var. Biz mesela e, şöyle yapalım. E, şurada bir hücre, bir hücreye tıkladığımızda mouse'unuzla burası dördüncü satır ikinci sütun elemanı olmuş oluyor. Yani burada atıyorum A işte Ali ya da işte Mehmet gibi şeyler yazıyor olabilir. Dolayısıyla e, bu şekilde bir gösterimi var. Ya da yazılımla uğraşan arkadaşlarımız, özellikle Python e, ben kullanıyorum açıkçası. E, burada data frame yapıları var. Aynısı hemen hemen. Yani mesela örnek olarak şöyle bir matris örneği vereyim ben. E, mesela iki, üç, dört, beş, e, üç, üç, iki, eksi bir örneğin. Böyle bir yapınız var arkadaşlar. Öncelikle satır sayısı, yani iki satırımız var. iki çarpı sütun sayısı dört şeklinde oluyor. Dolayısıyla bir, e, ben bu bir A matrisi ise ben atıyorum A bire üç dediğimde birinci satırın üçüncü sütun elemanı olan dördü seçiyorum. Mesela A ikiye bir dediğimde ikinci satırın birinci sütun elemanı olan burayı seçmiş, yani üç değerini seçmiş oluyorum. Şimdi arkadaşlar matris yapısı bu şekilde, yani matris dediğimiz şeyler bu. Ee, şöyle bahsedeyim. Hatta siz bunu ilk olarak, yani bu yapıdaki verilerin yani toplanmış biçimde yazılmış haline belki yani yüzde doksanlık bir oran vereyim artık. Ee, özellikle Fen Lisesi, Anadolu Lisesi gibi yerlerde okuyorsanız hocalarınız illaki e, analitik geometri ünitesinde üç noktası bilinen üçgenin alanını hesaplarken bu yöntemi illaki kullanmıştır. Hatırlarsınız şöyle bir çizgi çiziliyordu ki ben de gösterdim videolarımda. Burada üç, iki tane noktamız vardı gerçi bizim analitik düzlemde. Ve üç tane noktayı yazıp bunların en üstteki iki satırı aşağıya kopyalayıp arkadaşlar çapraz çarparak bazı işlemler yapıyorduk. İşte burada yazdığımız bizim Yapı matris yapısında oluyor. Peki işlem nasıl yapılıyor? Şimdi şöyle düşünün. Bizim elimizde bir başlangıç noktası var. x sıfıra y sıfır noktası. Sıralı ikili gibi düşünüyorum bunu. Araya ben virgül atmışım. Virgül atmanıza gerek yok. Boşluk bıraktığınızda zaten iki eleman olduğunu söylüyor bu. Yani apsis, ordinat gibi düşünebilirsiniz. E, ikincisi arkadaşlar ikiye ikilik bir matris. Şimdi bunları biz çarparken arkadaşlar birincisini sağa doğru, ikincisini aşağıya doğru çarpıyoruz. Şimdi işin özü her zaman şudur. Benim iki adet e, nokta bulmam gerekiyor. Peki bu noktaları nasıl bulacağım? Ben bunları arkadaşlar sağa doğru çarparken buranın ilk sütunuyla çarpıyorum ve çarpımın toplamlarını yazıyorum. Yani nasıl bir şey? Şöyle ben tek tek yazayım. x sıfırı cos theta ile çarpacağım. Yazıyorum. Tabi buradaki e, benim alan biraz küçük kaldı. Tek tek tekrardan başlıyorum. Ne demiştim? x sıfırı cos theta ile çarpıyorum. X sıfır çarpı kosinüs theta diyorum. Araya bir adet artı koyuyorum. Hemen şöyle farklı bir rengimi alayım. Sonra ikinci sırada y sıfır ile eksi sin teta'yı çarpıyorum arkadaşlar. Ne oluyor? Y sıfır çarpı eksi sinüs teta. Evet, bunu yazdım. Bu birincisinin sonucu. Yine tabii ki bir matris ortaya çıkacak. Araya boşluk bıraktım. Şimdi arkadaşlar ikincileri çarpıyorum. Nasıl çarpıyorum? Buranın x sıfırı ile buranın artık sinüs tetasını çarpıyorum. X sıfır çarpı sinüs teta diyorum. Artı. Sonra diğerini çarpıyorum arkadaşlar. Diğeri şöyle y sıfır çarpı cos teta. Y sıfır çarpı kosinüs teta. Tekrardan açıklıyorum bu olayı çünkü ilk defa görmüş olabilirsiniz. Yaptığım şey arkadaşlar tam olarak şu. Buradaki x sıfır ile buradaki birinci elemanı çarpıp buradan yan tarafa sağa atladığımda buradan da aşağıya doğru atlıyorum. Diğer elemanı diğer elemanla çarpıyorum. Yani x sıfır ile cos teta'yı çarparken y sıfır ile eksi sin teta'yı çarpıyorum. Ee, şöyle ben bunu ilk öğrendiğimde e, bu iki matrisin üzerine parmaklarımı koyuyordum. E, sol işaret parmağınızı tek tek sola doğru getirirken sağ işaret parmağınızı ise buradan sütundan tek tek aşağı indirerek çarpılıyorsunuz arkadaşlar. Çarptıktan sonra topluyorsunuz tabii ki bu şekilde ve o, e, o vektörü yazıyorsunuz. Şimdi ben burada arkadaşlar iki tane eleman buldum. Yani bu aslında bizim e, şu noktalara denk gelen yani değerlerdir. X ve Y noktalarına gelen değerlerdir. Karşılık gelenler. Dilerseniz şöyle bir örnek yapalım. Mesela atıyorum benim e, bir, iki diye şöyle bir değerim var. Çarpı diyorum. Burada da artık e, değişik sayılar yazayım. Mesela eksi bir olsun. Burası Ne bileyim üç olsun, burası beş olsun, burası eksi on olsun mesela. Şimdi nasıl çarpıyorum arkadaşlar? Bakın sol işaret parmağınızı birin üstüne getirin. Bir sonraki adımda siz onu sağ tarafa ikiye geçirmeniz gerekecek. Ben yine araya virgül koymuşum, alışkanlık. Kusura bakmayın. Tekrar söylüyorum. Sol işaret parmağınızı bire koydunuz ve sağ işaret parmağınızı bu sütunun üstüne getirdiniz. Evet, şöyle çarpmamız lazım. bir çarpı eksi bir. bir çarpı eksi bir. Artı diyorum arkadaşlar. Şimdi sol işaret parmağınızı ikiye geçirdiniz. iki. Sağ işaret parmağınızı bir alta indirdiniz. beş. Evet. Bunu yaptınız. Araya bir boşluk bıraktınız tabii ki. Yine köşeli parantez formatında yazılıyor. Geldim. Sonra tekrardan sol işaret parmağınız birde çarpı. Şimdi ikinci sütunu çarpmak zorundayım. Ee, sağ işaret parmağınızı üçte arkadaşlar üç ile çarpıyorum. Şimdi sol işaret parmağınızı ikiye getirdiniz. Çarpı diyorum. Sağ işaret parmağınızı bir alttaki değer eksi ona getirdiniz. Ve dolayısıyla arkadaşlar ne buldunuz? bir çarpı eksi bir eksi birdir. Üzerine iki çarpı beş on eklenirse dokuz gelir. Sağ taraftaki değerimiz ise bir çarpı üç üç, iki çarpı eksi on eksi yirmi. Dolayısıyla eksi on yedi olarak bir vektör buldunuz. Eğer bunu siz bir nokta olarak kabul ederseniz dokuza eksi on yedi noktası olabilir. Aslında bu bir vektördür. Onu da söyleyelim. Umarım bu kısım anlaşılmıştır. Yani şu vektörden kastım şu: yatay bileşeni dokuz birim, e, dikey bileşeni negatif yönde on yedi birim olan. Mesela analitik düzlemde düşünürsem eksi on yedi dediğimiz aşağı doğru on yedi birimlik bir vektör. Yani şöyle bir vektör olacaktır arkadaşlar. Umarım bu dediklerim anlaşılmıştır. E, bu dönme matrisi inanılmaz kolaylaştırırsın işlerinizi. Bundan sonraki videoda e, bir noktaya göre dönme yapacağız. E, dolayısıyla bunu da kullanabileceğiz. Yani hep her iki yöntemi de göstereceğim. Şöyle bir örneğimiz var arkadaşlar. Aslında doksan derecelik dönmeler çok basittir. Yani dönme matrisini kullanmanıza gerek yok. E, bu örnek olsun diye. Yani şöyle hatırlayın. ikiye dört noktası, yani orijin etrafında doksan derece pozitif yönde. Şimdi pozitif yön neresiydi arkadaşlar? Saat yönünün tersiydi. E, hatırlarsanız bunu yer değiştiriyorduk. Nereye dönüyorsa o taraftakini eksiyle çarpıyorduk arkadaşlar. Yani ikiye dört şöyle yer değiştirecek. Ne olacak? dörde iki ama sola dön, sol tarafa doğru döndüğü için sola gelene eksi işaret veriyorduk arkadaşlar. Şimdi işlemin sonunda bunu bulacağız. Dilerseniz bir de e, dönme matrisiyle yapalım. Şimdi nasıl dönmezse hatırlayalım arkadaşlar. İlk bana verilen noktayı yatay olarak yazıp ikiye ikilik şu matrisi yazıyorum.
Hemen bakalım. iki, dört köşeli parantezde yazdım. Çarpı diyorum. Bir köşeli parantez daha açtım arkadaşlar. Neydi? Kosinüs teta yanında, hatta aşağı yazayım önce. Eksi sinüs teta. Diğer sütun ise arkadaşlar sinüs teta altında kosinüs teta bulunmakta. Şimdi arkadaşlar biraz önce dediğim gibi sol işaret parmağımı ikinin üstüne koyup sağa doğru götürürken diğer işaret parmağımı sırasıyla çarparak aşağı doğru götüreceğim birer birer. Şimdi dolayısıyla iki çarpı e, cos theta yazdım ama kusura bakmayın doksan derece döneceğini unuttum ben. Hemen onları düzeltip bu matrisi tekrar yazacağım. Şimdi arkadaşlar cos doksan, eksi sin doksan, sin doksan, cos doksan bu değerleri yazdım. E, dolayısıyla bu matrisi artık sağ tarafını en azından sayı olarak yazabiliyorum. Bir adım daha ilerledim. Şöyle dedim, burası iki, dört, bir vektör çarpı matrisimi yazıyorum. Cos doksan arkadaşlar sıfır. Yanındaki sin doksan bir. Alt satırda eksi sin doksan eksi bir. Yanındaki cos doksan sıfırdır arkadaşlar. Şimdi bu çarpmaya devam ediyorum. Şöyle bir köşeli parantez açtım her iki tarafa da. Ee, onu en son bırakayım. Şimdi ben soldan başlayıp sütunları çarparak devam edeceğim. iki çarpı sıfır artı dört çarpı eksi bir arkadaşlar. Evet, bu ilk değerimizi bulduk. Şimdi ben buradaki sol taraftakini şimdi ikinci sütunda çarpmaya başlıyorum. iki çarpı bir artı dört çarpı sıfır. Evet, bu matrisimizi ya vektörümüzü toparlıyoruz. Şimdi iki çarpı sıfır, sıfır, dört çarpı eksi bir, eksi dört. Boşluk bıraktım, diğer elemana geçiyorum. iki çarpı bir, iki, dört çarpı sıfır, sıfır olduğundan sağ tarafında iki yazacak. Evet, bunu bir nokta olarak görürsem normal parantezin içinde eksi dörde iki noktası olarak bulunmuş olacak. Bakın gördüğünüz gibi iş çok kolay. Yani bu yapıyı ezberlerseniz en azından bir önceki videoda size e, anlattığım o formülleri ezberlemek zorunda değilsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bir örnek daha yapalım. Bu da biraz köklü, değişik sayılı, sayılı olan bir soru olsun. Şimdi bana diyor ki eksi ikiye kök üç noktası orijin etrafında yüz yirmi derece negatif yönde döndürülürse yeni koordinatları ne olur? Şimdi arkadaşlar hemen yazıyorum şöyle. Eksi ikiye kök üçü yazdım. Bunu ne ile çarpacağım? Dönme matrisiyle. Açımız yüz yirmi derece, dikkat edin negatif yönden bahsediyor. Dolayısıyla kosinüs eksi yüz yirmi altına eksi sinüs eksi yüz yirmi yazıyorum. Hemen diğer sütuna geçtim. Burada sinüs eksi yüz yirmi. Arkadaşlar alt tarafında kosinüs eksi yüz yirmi olarak yazıyorum. Şimdi bunu hesaplarken önce dönme matrisinin içindeki değerleri birazcık daha belirgin hale getirmemiz gerekiyor. Kosinüs eksi yüz yirmi nedir arkadaşlar? Çift fonksiyon olduğu için şöyle yanda size yazayım. Kosinüs eksi yüz yirmi aynı zamanda kosinüs yüz yirmiye eşitti.
Evet, kosinüs yüz yirmi neydi? Eksi kosinüs altmıştı. Eksi kosinüs altmış da eksi bir bölü ikidir arkadaşlar. Evet, ilk değerimi yazıyorum. Eksi bir bölü iki. Sonra sinüs eksi yüz yirmi var. Şimdi sinüs tek e, fonksiyon olduğundan bu eksi sinüs yüz yirmi yapar. Birbirini yüz seksene tamamlayan açıdan dolayı e, bu da eksi sinüs altmışa eşittir. E, sinüs altmış da eksi kök, e, kök üç bölü iki olduğundan eksi ile beraber eksi kök üç bölü ikidir. Burası eksi kök üç bölü iki. E, dilersen şu kök üçteki değere de dört yazayım arkadaşlar. Çünkü paydalarda hep iki geleceği için e, bizi rahatlatsın biraz. Biraz değiştireyim o kısmı. E, önce ne yazmışız? Eksi ikiye kök üç yazmıştım. Biraz daha güzel çıksın. Eksi ikiye mesela dört kök üç noktası olsun. dört kök üç, dört kök üç. Evet. Bu şekilde yazdım. Şimdi geçiyorum diğerlerine. Bakın şimdi sinüs eksi yüz yirminin eksilisi var. Ben sinüs eksi yüz yirmiyi eksi kök üç bölü iki bulmuştum. Eksi sinüs eksi yüz yirmi iki ise arkadaşlar artı kök üç bölü iki değerine sahip olacak. Kosinüs eksi yüz yirmi ile zaten çaprazındaki değerle aynı olacağından dolayı eksi bir bölü iki değerini yazıyorum. Şimdi arkadaşlar geçiyorum hesaplamaya. Nasıl bir hesaplamadan geçeceğiz? Hemen bakalım. Şimdi bunu artık yeşil renkle yazıyorum. Evet, bu tarafa doğru çarpacağım ve ilk sütunu çarpacağım. Evet, eksi iki çarpı, dilerseniz parantezleyerek yazalım, hata yapmayalım. Eksi bir bölü iki ile çarptım. Artı dedim, diğer elemanı dört kök üçü arkadaşlar altındaki kök üç bölü iki ile çarpıyorum. Evet, birinci değerim tamamlandı. Şimdi diğerini de mavi renkle yazayım. Yine bu taraftan geliyorum ama bu sefer ikinci sütunu çarpıyorum. Eksi iki çarpı eksi kök üç bölü iki artı diyorum. Diğer eleman dört kök üç ile bunun alttaki elemanı eksi bir bölü ikiyi çarpıyorum arkadaşlar. Evet. İşlemim bitti. Bu yine köşeli parantez matris yapısında. Hemen arkadaşlar yerine koyuyorum. Çarpa çarpa gideceğim. Eksi iki ile eksi bir bölü iki çarpılırsa arkadaşlar bir yapar şu kısım. Şuraya yazayım. Ve buradan da ikiler birbirini sadeleştirirse iki kök üç kalır. Kök üç ile kök üçün çarpımı da zaten üç yaptığından ee, ne gelecektir? altı. bir artı altı gelmiş oluyor arkadaşlar. Yani birinci değerimiz yedi. İkinci değere bakıyorum arkadaşlar. Buradaki eksiler birbirini artı yapsa, ikiler de birbirini sadeleşse birinci değer şu kısım kök üç gelmiş oluyor. Artı diyorum. İkinci değer dört kök üç eksi bir bölü iki, yani eksi dört kök üç bölü ikiden eksi iki kök üç olarak değeri bulmuş olacağım. Demek ki bunun ikinci koordinatı ise, ikinci değeri ise kök üç eksi iki kök üç değeri. Yani buradan da e, küçük bir işlem yaparsak şöyle yapalım. Eksi kök üç değeri ortaya çıkar.
Şöyle işlemi sonlandırarak yazayım. Evet. Matris, yani dönme matrisinin sonucunda ortaya çıkan vektör bu. Bunu da sıralı iki olarak, yani nokta olarak kabul eder, edeceğim. yediye eksi kök üç noktasına taşınmış olur. Yani tekrar söylüyorum. Eksi ikiye dört kök üç noktası eğer yüz yirmi derecelik bir negatif yönde dönüş yaparsa yediye eksi kök üç e, noktasına taşınmış oluyor arkadaşlar. Umarım burası anlaşılmıştır. E, bir sonraki videoda bir noktaya göre dönme nasıl yapılır ondan bahsedeceğim. Hatta burada yazmış olduğumuz formülün e, de kullanarak size bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Umarım burası tekrardan söyleyeyim anlaşılmıştır. Kendinize iyi bakın.